Evet arkadaşlar geldik. Ee, Göktuğ bir iki Netherite falan fişman bulmuş. Netherite e, bütün elmas kazmalarını falan Netherite'a çevirdi sağ olsun. Şimdi geldik işin cort dediği yere. Ben biliyorsunuz ki videoyu orada kestim. Sonrasında bir sürü yer aradım. Bayağı aradan iki üç saat geçti. Yani gece şu an bir civarları falan. Acayip şey olduk. Acayip böyle yorulduk artık. Yeter diyoruz. Ama part dörtte artık Minecraft serisini bitirelim bir zahmet. Şöyle yapalım. Evet Göktuğ'cum. Ben dokuz tane Ender gözü yaptım. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar. He? Az daha yok işte. yedi tane daha Ender Enderman gözüm var ama işte.
O da
Hmm, geçmiş olsun, onu da artık bir şekilde bulacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi bak bekle be. Göktuğ'cum, ben en son e, videoyu kırpmadan önce, videoyu kesmeden önce şuralardan attım. Yani attım. Ta buralara falan geliyordu. Birazcık buradan gidelim. Çünkü arkadaşlar bakın elimizde tam olarak Ender gözü dokuz tane var. End'e gitmek için de tam dokuz tane gerekiyor. Ve videoyu kesmeden önce zaten ne olacağını gördünüz. Direkt parçalanırsa biz cortlarız. Gidip e, bir çubuk daha almamız lazım. O da bizim işimizi birazcık daha zorlar. Şimdi Göktuğ'cum gel. Biz buradan bir gidiyoruz. Su üzerinden. Videoyu atmadan önce yani şöyle söyleyeyim. Zaten bir süre evimizin yanına maden gezdik. Eğer ki yanımızda falan olsaydı madenden zaten görürdük. Ama demek ki yanımızda değil. Buradan bayağı bir gideceğiz bir ada bulana kadar, böyle bir karşımıza ada çıkana kadar. Artık orada bir yerlerde deneyeceğiz. Bayağı bir gidelim. Mesela şuraya bir çıkıp deneyelim arkadaşlar. Zarar gelmez yani. Allah'ım ne olur kırılma ya Rabbim, ne olur. Biz bir keresinde Göktuğ'yla şey yapıyoruz. Ee, Ender şey böyle gideceğimiz Ender'e End'e gitmemiz gereken yerde falan böyle orayı aramaya çalışıyoruz bunları atarak. Bir tane Ender gözü abi kaç on kere yirmi kere falan attık, kırılmadı. Yani yine aynı şey olursa çok mutlu mesut olacağım.
Şimdi attım. Oo, daha gidiyor, tamam. Daha gidiyor bayağı. Kırılmadı. Al Göktuğ. Tamamdır. Bayağı arkadaşlar. Normalde eğer ki böyle hafiften yakınımızdaysa birazcık daha yukarı çıkardı. Demek ki yukarı çıkmadığına göre e, bayağı bir gideceğiz buradan. Direkt dümdüz ileri gitti çünkü arkadaş. Şimdi gidiyoruz. Köy. Göktuğ kanka köye bir bakam. Ne olur ne olmaz.
Köy.
Hadi belki bak belki şu şeyden çıkar. Bizim şu Ender gözünü yapmamıza sağlayan şeylerden çıkar hani belki.
Köyün içinde köyün içinde köy ne arıyor?
Çok büyük bir ihtimalle. <laughs> Çok.
Köyün içinde köy ne arıyor?
Aa, demirci varmış.
Demirci.
Öldü. Demirci artık yok.
Bari eşyalarını alsaydı.
Eşya yok ki.
Demir falan var ya orada, demir blok.
Ya geç olma onlar. Onlar hikaye. Göktuğ kanka bir tane atıyorum Ender gözünü. Lan geri gitti. Hayır. Gök Göktuğ. Lan git bir tanesini al oradan. Dur. Dur blok koy çık. Ya ay.
O ne?
Dur bir nereye attım ben? Şuraya attım. Atmaz olaydım. Göktuğ. Kanka bir tanesi gidecek lan, hadi. Çıkalım artık şuradan. Al zıpla. Zıpla. Aa, elimizdeki bir tane şey de gitti. Oh be. Nereye attım ben şimdi? Şuralara gitti de. Abi yapma. Şimdi senin de. Git. Ay anasını öl. Öl. Hadi öldür. Bir zahmet.
Aldın mı? Harbi buldun mu? Vardı. Bir dakika. Sende bir tane var. Bende sekiz tane var şu an. Ha, zıpla hadi. Ben zıplıyorum ama işte. Hadi. Oh be. Çözüm buymuş oğlum. Bir dakika kanka, bende şu an sekiz tane var. Tamam. Tamam, buradan bir zahmet uzaklaşalım. Şuraya gel.
Karın üstüne gitmesin.
Göktuğ kanka, sende bir tane var değil mi? Eminsin, bir bak. Envantere bir bak. Bak bir daha bak. Tamam. Atıyorum. Gidiyor. Kırılma, kırılma, kırılma. Al bir de buradan bak sana. Ha, olabiliyor bazen öyle. At. Ha. Bekle.
Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız.
Evet.
Göktuğ kırıldı mı? Tamam, güzel.
Zaten
Olabil olabildiğince az kaybetmemiz lazım bak. Hani şansımıza falan belki dolu çıkar birkaç tane.
Bali, Ahtapot,
Da şey ihtimali de var şimdi. Hadi suyu geçelim diyorum. Bazen suyun içinde de olabiliyor.
Balili,
Balilili ne oğlum?
Bali,
Miraç Ege'nin mistik kelimeler balilili.
Bali Kiki,
Kırılma, kırılma, kırılma. Lan.
Bali.
Oyun oynuyoruz.
Abi ne yapacağız ya? Üf. Tam at kanka.
Tosi.
Of, hadi.
Hala gelmediniz mi?
Bulamadık ki oğlum. Miraç da hala gelmediniz mi? Tabi oradan izlemesi kolay canım arkadaşım. Canım kuzenim. Gel çok kolaysa sen bul. Allah Allah.
Ay.
Öyle oradan böyle sinema izlermiş gibi izlemesi kolay.
Aa, sinema.
Seninle uğraşamam bak. Elimde arbalet var. Koyarım kafana. Ne yaptın Göktuğ?
Yoktu aşağıda.
Nereye gittin? Nereye gittin diyorum. <laughs>
<laughs>
Patladı.
Yoktu arkasından vurulmuş.
Tamam. Nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Kırılma. Ya. Şaka gibi abi. Harbi diyorum şaka gibi.
İnşallah dolu çıkar ya orası. Dolu çıkmazsa vay halimize.
Vay vay vay.
Vay vay vay, harbiden vay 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 yani.
Altıya altı eşit.
Mutluluk ellere dert oldu.
Beş.
Of.
Düşmedi.
T P Toji hayatımız.
Aa, Göktuğ oldu.
Yoktu neyine oluyor oğlum?
Göktuğ'un beyninin içini gördüm. Göktuğ sana orada iyi eğlenceler.
Dur bakayım ben. Aynen.
Suyun altını. Aa. Altı tane kol.
Hoş geldin. Hı. Bayağı bir ileri gittik. Hadi bir kere daha atayım şöyle. Burası çok kalabalık şu an. Ağaçlar maaşlar dediğin. Evet. Şimdi bayağı bir e, Ender incisini kullanarak bayağı bir ilerledik. Işınlana ışınlana ışınlana ışınlana. Burada bir atalım. Kırılmazsan artık.
Kralı.
Kırılmadı. Oğlum ne yaptın la?
Oyunun kralını mı bozdu?
Telefonda. Bekle bakayım.
He? Enderman. Enderman bana bakıyor.
O ne?
Arkadan birileri sıkıyor. Göktuğ modları değiştirme canım arkadaşım. Adam maceraya geçti. Macerada oyun daha da zor biliyorsun değil mi? Da nereye gidiyor la bu? Ha. Kırıldı. Kırılmadı. Güzel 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 güzel. Aç şunu.
İskolot. İskolote.
Göktuğ. Ne yapıyorsun oğlum?
Göktuğ ne yapmaya çalışıyor?
Ben de anlamıyorum. Göktuğ yine herhalde hayatta kalma modundayken hayatta kalma moduna geçersek ne olur deniyor.
Ha.
Lan. Kırılma. Kırıldı. Bu kadar beklediğine göre kırıldı. Niye bu kadar çok bekledi? Altımızda mı yok lan yoksa?
Abi pembe.
Gördüm pembe ağaçlar.
Yanın yanın yanın. Abi ya.
Neyse bakalım hadi yaparız hadi.
Çakmağın gücüne bak.
Hı?
Çakmak öldü. Bu sonsuza kadar sürecek mi?
Büyük ihtimalle evet.
Netherite kazmayla taş kazma.